Türkiye'nin mobilite alanında hizmet veren küresel teknoloji markası Togg, Almanya pazarındaki ilk teslimatlarını gerçekleştirdi. T on X ve T on F modelleriyle Almanya'da satışa başlayan Togg, Stuttgart şehrinde düzenlenen bir etkinlikle ilk siparişleri araç sahiplerine teslim etti. Böylece Togg ilk kez Almanya sokaklarında yola çıkmış oldu. Almanya'daki ilk teslimatlarını yapan Togg, ülkede kullanıcılarla buluşma noktalarını da hızla genişletiyor. İlk teslimat merkezi olarak Kelheim şehrini belirleyen marka, kısa süre içinde Neuss ilçesinde de yeni bir teslimat merkezini devreye alacak. Berlin, Essen ve Nürnberg'de aktif servis noktaları hizmet verirken, Münih başta olmak üzere başka şehirlerde de servis altyapısının devreye alınması için çalışmalar yürütülecek. Togg'un dijital deneyim platformu Trumore'da Almanya'daki kullanıcılar için de siparişten teslimata, ödeme çözümlerinden araç yönetimine kadar tüm süreçleri uçtan uca dijital olarak sunacak. Araç içi dijital servisler, rota ve şarj planlama özellikleriyle kişiselleştirilebilir deneyimlere Almanya'da da devreye alan Togg, yakın zamanda enerji çözümleriyle Almanya'da kurduğu mobilite ekosisteminin önemli bir parçası olacak. Geçtiğimiz ay Münih'te düzenlenen Uluslararası Almanya Otomobil Fuarı'nda Almanya lansmanı gerçekleştirilen T on X ve T on F modelleri yirmi dokuz Eylül'de ön siparişe açılmıştı.